Evet, size Greçka'dan, kara buğday türümüzden bahsetmek isterim. Birkaç videomuz çerçevesinde bu bitkimizi veyahut da tohumumuzu sizinle paylaşmak isterim. Ne kadar da buğday türlerinden bahsedilmiş olsa da burada aslında kabuklu bir yemiştir bu. Bir bitkinin çekirdeği veyahut da tohumu da diyebilirsiniz. Evet, bunu çok az bilmekteyiz. Daha çok eski Sovyet Cumhuriyetlerinin de çok yaygın olan bir bu bitkimiz veyahut da işte tohumumuz veyahut da kara buğdayımız gün geçtikçe memleketimizde de yaygınlaşmakta ve marketlerde de yerini almaktadır. Özellikle de yüksek proteiniyle, unutmayın ki bu buğday türlerimiz ne kadar esmerleştikçe o kadar proteinin içerisinde fazla olduğunun farkında olmanızı isterim. Bu işte normal buğdaya göre %11 daha fazla protein içeriğiyle ve normal buğdaya göre yağ oranı daha düşük ve %2 daha yağ oranındaki düşüklüğüyle aslında önümüze bir güzel gıdamız olarak çıkmaktadır. Ve en önemli özelliklerinden birisi gluten içermemektedir. Yani aslında birçok hastalıkta ve bugün kronik enflamatuar otoimmün tabir ettiğimiz hastalıklarda işte romatoid artriti, bağ doku hastalıklardır, sedeftir ve bunu bir kısım daha saymakla bitiremeyeceğimiz hastalıklarda bugün başlıca düşman gluten ortaya çıkmaktadır. İşte bu durumlarda güvenle bu gıdamızı hem yoğun protein içeriği sayesinde hem de yoğun lif sayesinde bağırsakların düzeni için, bağırsakların bağışıklık sistemindeki olan rolünün perçinlenmesi için hem protein ağırlıklı hem de yağdan düşük hem de yoğun lifli bir gıdamız olarak karşımıza çıkmaktadır. İşte bu gıdamızı gerek besin olaraktan gerekse pilavlarımızda gerekse de diğer unlarımıza bir alternatif olaraktan mutfağımızda rahatlıkla kullanabiliriz. İşte bu gıdamızı tanıyalım ve bununla gereken bir kısım mutfağımızda düzenlemeler yaparaktan onu da envanterimize veyahut da işte raflarımıza koymayı ihmal etmeyelim.